Konferansın konusu biraz evvel değerli kardeşimin de ifade ettiği gibi milli görüş iktidarı. Niçin ve nasıl? Uzun yıllar boyunca Müslüman ülkelerin büyük bir bölümü emperyalist Batı ülkelerinin işgali altında kaldı. O ülkenin hem insanları hem de doğal kaynakları sürekli sömürüldü. Bir ülkenin askeri güçle işgal edilmesi büyük masrafların yanı sıra büyük risk ve tehditler de oluşturuyor idi. Bu yüzden Batılılar yeni bir uygulamayı kültür emperyalizmi yoluyla o ülkenin milli ve manevi değerlerini tahrip ederek o ülkeyi o ülkenin insanları eliyle sömürme yolunu benimsediler.
Şuradan birisi de andı bu.
Maalesef bu politika çok sayıda Müslüman ülkede ve maalesef Türkiye'de de uygulandı. Bu yüzden bu ülkelerde Batı'yı güçlü ve üstün gören, Batı hayranı ve Batı taklitçisi, halkından ve halkın değerlerinden kopmuş, geliştirilmemiz için mutlaka Batılıların değerlerini, kültürlerini benimsemeliyiz diye düşünen aşağılık kompleksine düşmüş yeni bir okumuş adam tipi ortaya çıktı. İşte bu zihniyet sahiplerinin yönetiminde milli, manevi ve ahlaki değerlerimiz tahrip edildi. İnsan hakları, özgürlükler, özellikle din ve vicdan özgürlüğü baskı altına alındı. Halk yoksullaştı, fakirleşti. Ülke siyasi ve ekonomik alanda tam anlamıyla dışa, batıya bağımlı bir hale düşürüldü. Muhteşem Selçuklu ve Osmanlı medeniyetimizin değerleriyle bütün insanlık en az bin yıl huzur, barış ve refah içerisinde yaşatıldığı gerçeği ortadayken kuvveti ve menfaati hak sebebi sayan bir medeniyetin ardına düşmek elbette bu aziz millete yakışmazdı. Onun için milletimiz şimdi aslına ve özüne dönüyor. İşte biz, bizi biz yapan, bizi güçlü ve üstün yapan medeniyetimizin değerlerinin bütününe milli görüş diyoruz. Milli görüş bize Anadolu kapılarını açan Sultan Alparslan'ın, İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet Han'ın görüşüdür. Milli görüş temeli inancımız, tarihimiz, kültürümüz ve değerlerimiz olan kökleri mazide, gövdesi dalları ve yaprakları ile geleceğe uzanan ulu bir çınardır.
Milli görüş bir zümrenin, bir bölgenin, bir kişinin zihniyetini temsil etmez. Milli görüş bu aziz milletin görüşüdür. Milli görüş temeli sevgi ve şefkat olan, kuvveti değil hakkı üstün tutan, bütün insanlığın saadeti için cihadı tavsiye eden, Batı taklitçisi değil, gerçek anlamda yerli ve sivil bir görüştür.